Nerede sizin sporcular?
İşte buradalar, hepsine var bol eğlence bu akşam. İzin verdim onlara.
Bana bak, herkesin sevgilisini görüyor musun?
Görmez olur muyum? Geçen ay benim garson yere geldi.
Ben onu senden evvel yedim.
Utanmıyorsunuz değil mi böyle palavra atmaya?
<laughs> Kıskandın mı arkadaş? İstersen senin de aranı yapalım ha?
Hadi şimdi, ikiniz de birbirinize yalan söylediğinizi itiraf edin.
Yalan söyledim.
Söyle!
Elini tuttumsa namussuzum.
Aferin delikanlıya, çok iyi yaptı.
Ne yaptı?
Affedersiniz ama burada içki içen iki sarhoş sizin için söylenmedik laf bırakmadılar. Burada oturan bir genç de onları söyledikleri yalanlara öyle bir pişman ettirdi ki sormayın gitsin.
Size teşekkür ederim. Benim için kavga etmişsiniz.
Mühim değil. Hayatımda en tahammül edemediğim şey yalan. Size değil, kime olsa aynı şeyi yapardım.
Daima kaçan bir haliniz var.
Ne münasebet, kimden kaçabilirim ki?
Biraz evvel en tahammül edemediğiniz şeyin yalan olduğunu söylemiştiniz. Şimdi aynı şeyi...
Bazen gerçeği söylemenin hiç faydası olmaz. Birçok erkekten dinlediğiniz lafları benden de dinlemeniz hiçbir şeyi değiştirmez.
Yanılıyorsunuz.
Hiçbir erkekle konuyu buraya kadar getirmedim. Çünkü tanıdıklarımın hepsi maalesef kötü insanlardı. Öyle adi oyunlar karşısında kaldım ki ister istemez mücadele ettim. Onlar da benden en büyük intikamlarını bir takım isimler yakıştırarak alıyorlar. Böylece sevemediğim, arzularına ram olmadığım o merhametsiz insanlar beni ebedi mutsuzluğa mahkum ettiler.
Affedersiniz ama şu anda size inanamıyorum.
Biraz evvel benim namusum için kavga ettiniz. İnanmasanız o yumrukları atar mıydınız? Cevap verin bana.
Haklısınız.